Bal kabaklı, ıspanaklı pastamız gördüğünüz gibi rengarenk ve çok lezzetli. Buyurun yapılışına geçelim. Lezzete Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün ıspanaklı, bal kabaklı pasta tarifim var. Bu şekilde bir tutam ıspanak yaprağını bir dakika sıcak suda bekletiyoruz ve hemen soğuk suyun altına vereceğiz. Ispanakların rengini korumak için hemen soğuk suyu alacağız. Bir dakika sonunda bir dakikamız geçti ve şimdi suyunu dökelim. Ispanağımızın yeşilliğini kaybetmemesi için hemen soğuk su ilave ettik ve şimdi suyunu süzerek doğrayıcıya alalım. Yarım demet sadece yapraklarını kullanıyoruz gördüğümüz gibi ve şimdi doğrayıcıya alalım. Bu şekilde püre haline getirdik. dört tane oda ısısında yumurtamı kabıma aldım ve bir su bardağı toz şeker. Çırpalım. Yumurta şekeri güzelce çırptıktan sonra bir su bardağı ılık süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı un, bir paket kabartma tozu ve bir paket şekerli vanilya. Tekrar çırpalım. Ispanak püremizi de ilave edelim. Kek harcımızı yuvarlak büyük borcamımı yağladım ve ilave ediyorum. Daha önceden ısıtılmış yüz seksen derecede yirmi yirmi beş dakika kekimizi pişiriyoruz ve ardından yüz altmış dereceye indirip bir on dakika daha pişireceğiz. Kekimiz pişerken biz de bal kabağımızı doğrayıp tencereye alıyoruz. Bal kabağımı olabildiğince küçük kestim ve bir çay bardağı toz şeker, yarım çay bardağı su. Kapağını kapatıyoruz ve bal kabağımızı ocağa alıyoruz. Yumuşayana kadar kaynatalım. İki dilim bal kabağım yumuşayana kadar kaynattım ve şimdi patates ezicisiyle güzelce ezelim. Başka bir kaba aldık daha çabuk soğuması için. Pastamızın kreması için dört su bardağı süt ve bir su bardağı toz şeker, bir paket şekerli vanilya, iki çorba kaşığı nişasta ve üç çorba kaşığı un. Güzelce çırpalım ocağa almadan. Ocağımı açtım ve çırpmaya devam ediyoruz. Arada bir karıştıralım bu şekilde dibi tutmasın.
Krema kıvamına gelene kadar ara ara karıştıralım. Kıvamı yoğunlaştı ve bir yemek kaşığı tereyağı veya margarin ilave edebilirsiniz bu esnada. bir iki dakika karıştırdıktan sonra ocağımızı kapatıyoruz. Kekimi fırında çıkardım ve enine iki parçaya böldüm. Siz kekinizi iyice soğuttuktan sonra kesin. Ben sıcak sıcak kestim. Biraz kekim dağıldı. Ama olsun, yine de ikiye böldüm. Bu şekilde öncelikle bal kabağımızı hepsini alıyoruz. Bu şekilde her tarafa yayıp düzeltelim. Güzelce yaydık. Göz kararı kremamızın yarısını ilave ediyoruz. Tekrar düzeltiyoruz. Tekrar kek parçamı ilave ettim ve kalan kremayı da hepsini ilave ediyoruz. Pastamızın yüzeyini düzeltelim bu şekilde. Pastanızı süslemek tamamen elinizdeki malzemelere ve hayal gücünüze bağlı. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben ceviz ve Hindistan cevizi, biraz da darçın serptim bu şekilde. Oda ısısına gelince iki saat buzdolabında dinlendirdikten sonra servise geçeceğiz. Pastamı iki saat dinlendirdim ve dilimleyeceğim. Her seferinde bıçağımızı silelim. Şöyle katlarını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi rengarenk bir pasta elde ettik. Sizlere yakından kıvamını da göstermek istiyorum. Tek kelimeyle şahane oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olun ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.